Ankara'da meclis gizli oturumunda tansiyon yüksek. Konu, İstiklal mahkemelerinin devam edip etmeyeceği. Ancak bu tartışma çerçevesindeki oylamada beklenmedik bir kriz yaşandı. Hükümet, Amasya ve çevresindeki eşkıya faaliyetlerini gerekçe göstererek bölgede yeni bir İstiklal Mahkemesi kurulmasını önerdi. Adliye Vekili Behçet Bey şöyle dedi: "Fevkalade mahkemeler olağan hale geldi, kanun hakim olmalı." Rauf Bey itiraz etti. İstiklal mahkemeleri fevkalade kanunla kurulmuştur. Bugün de şartlar fevkalade. Mecliste sesler yükseldi. Tartışmalar mevcut rejimin hukuk anlayışına kadar uzandı. Bazı vekiller mahkemelerin artık görevini tamamladığını savundu. Bazıları ise güvenlik gerekçesiyle devam etmesi gerektiğini düşündü. Hüseyin Avni Bey net konuştu. İstiklal mahkemeleri halk nezdinde korku salıyor, hukukun yerini korku aldı. Tartışmayı yumuşatmak isteyenler olsa da konuşmalar artık doğrudan sistem eleştirisine dönüşmüştü. Nihayet karar meclis iradesine bırakıldı. Mersin mebusu Salahattin Bey ve arkadaşları mevcut istiklal mahkemelerinin tatili faaliyeti, yani geçici olarak durdurulmasını teklif eder. Oylama yapılır. 163 milletvekili katılır. 79 kişi kabul eder, 76 kişi reddeder, 8 kişi çekimser kalır. Tartışma burada patlar. Bu sonuç çoğunluk sayılır mı? Hüseyin Avni Bey tekrar söz alır. 163 vekil varsa çoğunluk için 82 gerekir. 79 yetmez. Karar geçersiz. Karşı görüştekiler, müstenkif olanlar sayılmaz. 79, 76'dan fazla olduğuna göre teklif kabul edilmiştir der. Meclis başkanı oylamayı yeniden yapmayı düşünür ancak ortam giderek daha gerginleşir. Sonunda karar divanı riyasete havale edilir. Mecliste sesler yükselir. Bazı vekiller birbirine bağırır. Nizamname tatbik edilsin, terbiyesizliktir, tehditle karar alınmaz gibi ifadeler kullanılır. Ortam giderek daha gerginleşir. Sonunda karar divanı riyasete havale edilir. Tartışmalar sonuçsuz kalır. Karar verilemez. Oylama krizi meclisin içinde bulunduğu siyasi gerilimi açıkça ortaya koyar. O gün ne istiklal mahkemeleri lağvedilir ne de Amasya'ya mahkeme gönderilir. Gerilim askıya alınır. Meclis, hukuk ile güvenlik arasında sıkışmış ve çoğunluk tanımı üzerinde kilitlenmişti. Tartışma, yeni bir dönem anlayışının habercisiydi belki de. Fakat o gün için karar alınamadı.